Arkadaşlar hepinize merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun zamandan beri aklımda olan e, yatak odasının e, duvarına e, bir e, düzenleme yapacağım bugün. E, sizlerle de paylaşmak istedim. E, umarım zevkle izleyeceğiniz bir video olur. Şimdiden izleyecek olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. E, iyi seyirler diliyorum. Öncelikle e, görselde izlediğiniz gibi e, duvara e, çıta çakmakla e, başlıyorum. E, bu çıtaları ben e, sitemizin önünde e, atmışlardı. Bir ayna e, çerçevesiydi bu. E, aldım işime yarar diye. E, onu kullanıyorum. Köşeleri e, açılı kesildiği için e, düzleştirmem gerekiyor. O yüzden e, testere kullanıyorum. E, sizler duvarın ölçüsüne göre e, bu yapı marketlerden e, beş santimlik, işte altı santimlik e, eninde e, çıtalar alırsanız onlar da işinizi görür. Köpük çıtalar da kullanabilirsiniz. E, boya tutuyor onlar da. Daha önce ben koridoruma yapmıştım. E, dediğim gibi öncelikle çıtaları e, duvarın boyuna göre kesip onları monte ediyorum. Arkadaşlar e, izlediğiniz gibi e, yalnız çalışıyorum. Çıtayı tutacak birisi yok yanımda. O yüzden e, maskeleme bantıyla önce e, çıtaları duvara tutturup e, sonrasında matkap e, ucuna delme aparatı taktım. Onunla hem tahtayı deldim, çıtayı deldim. E, aynı zamanda da duvara işaret almış oldum. E, sonrasında o işaret aldığım yerlerden matkap yardımıyla delip e, arkasından e, işte dübeli takıp e, vidalıyorum çıtaları duvara. Bu arada arkadaşlar sesim için e, hepinizden özür diliyorum şimdiden. E, biraz üşütmüşüm. Bir karda e, bir hastane kontrolümüz var bizim her ay e, küçük oğlumun. E, biraz soğuk havada kalınca e, bayağı bir üşütmüşüm. Sesim çıkmıyor yani, zor seslendiriyorum şu anda.
Çıtalar bitti. Şimdi yatağın başucuna, arka kısmına bir raf ayarlıyorum. Yine bu rafları da küçük L demirlerle duvara monteledim. Daha sonra ön kısmına üç santim genişliğinde ince çıta yapıştırıyorum. Aynı zamanda köşelerinden vidalıyorum daha sağlam olması için. Çıta ince olduğu için arkadaşlar direkt vidaladığınızda çatlama yapacaktır. Onun için önceden ince bir delme aparatıyla delip sonrasında vidalıyoruz. Sonrasında arkadaşlar bu çıtaların arasındaki ek yerlerini ahşap macunuyla doldurup kuruduktan sonra zımparalayıp boyayacağım. Ahşap macununu da yine nalburlarda ve yapı marketlerde bulabilirsiniz. altı yedi lira gibi bir fiyatı var. Evet, raf ve çıtalama işlemimiz bitti. Şimdi boyaya geçiyoruz. Kullandığım boya arkadaşlar Marshall'ın su bazlı özel mat serisi sanırım. Evet, özel mat silinebiliyor arkadaşlar.
E, raf ve e, çıtaları boyuyorum şu an arkadaşlar. E, zımpara işlemini yaptım. Ahşap e, rengi boyayıp üzerine eskitmeyle e, tahta görünümü vereceğim.
Eskitme boyasını da arkadaşlar Cadence'in e, eskitme boyasını kullanıyorum. E, yine bunu da e, yapım marketlerden ve hobi marketlerden e, temin edebilirsiniz.
Ve bitti arkadaşlar. <laughs> Hasta halimle, e, uğraştım ama değdi mi derseniz evet, sonuna kadar değdi. E, gerçekten, e, tam hayal ettiğim gibi, e, sıcacık bir oda oldu. E, duvar çok böyle açık renk düz olduğu zaman, e, bilmiyorum yani hangi oda olursa olsun salon içinde geçerli, yatak odası içinde böyle soğuk geliyor biraz bana. E, biraz renk katmak istedim o yüzden. E, canlı çiçeklerle de, e, biraz böyle, e, havayı ısıttım diye düşünüyorum. E, umarım sizler de beğenmişsinizdir. E, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.